Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Uzun bir aradan beri yoktuk. Bayramdan sonra arılarımızın yanına geldiğimizde arılarımızla ilgilenmeye, onlarla çalışmaya başladık.
Bu yıl mevsimler gerçekten çok kötü gitti. Bayramdan sonra da kuzey rüzgarları hiç kesilmedi. Bu yüzden de böyle ara ara arılarımızın bakımını yaptık. Bu hafta daha yeni yeni havalar düzeliyor. Arılarımız balladı. Biz de fırsat bu fırsat dedik. Bal sağımına başlayalım.
Bu süreç içerisinde video çekemedik. Ersen'in de dediği gibi çok fazla rüzgar oluyordu. Arılardan kalan zamanda video çekmek istedik ama işte rüzgarın hışırtısı, gürültüsü böyle biraz bize engel oldu. Havalar da daha zaten böyle bir haftadır falan ısınmaya başladı. O yüzden böyle işin artık böyle sonlarına doğru geldiğimizde anca video çekebilmeye zaman bulabildik.
Ya çok enteresan bir hava oldu. Gece 12'de rüzgar kesiliyor, hava açıyor. Sabah 7'de rüzgar başlıyor.
Evet.
Gece 11-12'ye kadar rüzgar devam etti.
Bizi böyle yeşil yeşil hiç görmemiştiniz. <laughs> Böyle yeni kıyafetlerimizle sizin karşınıza çıkalım istedik. Bunlar da böyle bizim bayramlığımız gibi böyle çok özene bezene kullanıyoruz özel zamanlarda.
Daha önceki videolarımızda da kıyafet hakkında araştırmalar yaptığımızı söylemiştik. En sonunda aradığımız kıyafeti bulduk.
Hani en büyük sıkıntılarımızdan birisi bu sıcaklarda beyaz olan kıyafetlerin hava almamasıydı. Bir de yıkanması çok zor oluyordu şu başlıklar çıkmadığı için. Şimdi böyle beereath diye bir firma var İzmir'de, üretici Murat Bey. Onunla iletişime geçtik. Nefes alabilen kumaştan böyle bir kıyafet yapmışlar. Tulum olması ekstra güzel bir şey. Rahat giyip çıkarılabiliyor. Ayrıca kafası da çıkıyor. Yıkamak istediğinde çok rahat yıkayabiliyorsun. Ve en önemlisi dışarıda çalışırken çok rahat nefes alıyor. Terlemiyorsun çok fazla.
Aslında bu detaya benim girmem gerekiyor. Sen normalde Ağustos ayı sıcaklarında da olsa dışarıda arıda çalışırken çok fazla terlemiyorsun.
Terlemiyorum, evet.
En çok ben terliyorum arıda. Arıcılığa başladığımdan beri bu kıyafet durumu benim için gerçekten çok sıkıntılıydı. Aşırı terliyordum. Hele ki bal sağımında şu anda belki çadırın içi 50 dereceye geçik, dışarısı ne kadar 23-25 derecede olsa böyle bir kıyafet araştırmasına girmek durumunda kaldık. Ve en sonunda aklımıza yatan, gerçekten böyle nefes alan, hem yazın arılara bakarken hem de en önemlisi bu sıcak havalarda bal sağımı çadırın içinde böyle güzel, rahat giyebileceğimiz bir kıyafet bulduk.
Evet. Üstümüzde şu an yok gibi yani, öyle rahat çalışacağız. Buradan Murat Bey'e de çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Arıcı olup da hani böyle kıyafet arayışında olan varsa da videonun açıklamalar kısmına firmanın Instagram linkini bırakalım. Oradan iletişime geçebilirsiniz kendileriyle.
Videonun yorumlarını da sabitleyelim. Gerçekten Türkiye'de böyle kıyafet üreten bir üreticinin olması benim açımdan çok gurur verici bir durum.
Evet. Şimdi bugün ikinci günündeyiz. Biz dün başladık bal sağımına. Mükemmel bir bal geliyor. Burasının, Kayseri'nin balı harika bir balmış. Biz dün sağdığımız peteklerden tattık. Harika, nefis bir aroması var ve hafif bir bal. Hiç böyle yediğinde ağırlığını hissetmiyorsun o balın. Biz bayıldık.
Yani iddia ediyorum, gerçekten etmem gerekiyor.
<laughs>
Bu zamana kadar yediğiniz en güzel aromalı ve en lezzetli bal olduğunu düşünüyorum. Yani kendi açımdan.
Evet. Bence yediğinizde doyamayacaksınız. Öyle bir bal geliyor şu anda.
Ya tabii ağız tadından ağız tadına değişiyor. Kimisi çiçek balını seviyor, kimisi salgı ballarını seviyor ama bu bal gerçekten inanılmaz güzel.
Biz şimdi daha önce Afyon'dan diken balı aldık kendi balımız olarak. Çam balı aldık Kuşadası'ndan. Bir de şimdi buradan Kayseri'den daha çok keven, kekik ve endemik bitkiler, dağlardaki endemik bitkilerden gelen çiçeklerden yapılan bir bal şu anda. Yani o üçünün arasında bir oylama yaptığımızda çam balı zaten o ayrı, tamam, salgı balı. Ama böyle diken balı, işte bir de bu yeni aldığımız bal, bunun tadı böyle bir diken balını bir tık sanki geçti yani bize göre.
Bence değdi. O kadar uzun yollar, seller, dolular, yağmurlar, rüzgarlar, fırtınalar. Şu anda bal sağımını yapıyoruz. Değdi mi? Gerçekten değdi. Buranın abonesi olduk diyebiliriz.
<laughs> Evet.
Artık buradayız. 1800 rakımda Kayseri'de uzun yaylada bu güzel balımızı üretmeye devam edeceğiz. Etrafımızdaki arıcıları da geziyoruz, dolaşıyoruz. Onlardan gerçekten güzel bilgiler alıyoruz. Kendileri 18-20 yıldan beri bu yaylalardalar. Arı ırklarından bahsediyoruz. Hangi arıdan bu yörede daha verimli bal alındığından bahsediyoruz. Biz buraya geldiğimizde Muğla arısından çok iyi bal almayacağımızı zaten biliyorduk. Arımızın birçoğu da Anadolu. Onlar güzel bal yaptılar. Etrafımızdaki arıcılar karniyol arısıyla çalışıyor. Kovanlarını gördük. Çok güzel bal yapmış. Harika çalışıyor. Bizim Muğla arısı kendini çama adapte ettiği için sürekli yavru veriyor. Üst kat ballık dediğimiz katlara bile yavru atıyor kendileri. Gerçekten hırçın. Dün bir kovan sağımında <laughs> tamamen üstümüzü sardı. Arılığı terk etmek durumunda kaldık. Önümüzdeki yıl arımızın ırkını tamamen değiştirme kararı aldık.
Yani buraya sürekli geleceğimiz için artık Muğla arısıyla değil de Karniyol arısıyla çalışmaya karar verdik. Bakalım bu süreçte bizim için bu sene içerisinde gelişecek olan bir süreç. Şimdi buradan ne kadar bal çıkacak bilmiyoruz. Daha yeni başladık. Umarız yine de güzel bir bal miktarı alırız ve sizlerle buluştururuz.
Bu sağımdan sonra bir daha ballayacağını tahmin ediyoruz. Çünkü dağlarda daha yeni kekik kevenler de açılıyor.
Evet.
Bunlar sıra sıra açıyor ve arıya sürekli nektar kaynağı oluyor burada. Bal yapmasa da en azından kendi yiyeceğini karşılayacak bu saatten sonra.
Evet. İşe başlayalım artık çünkü zaman geçiyor.
Bal sağımında kullandığımız bütün ekipmanlar benka firmasına ait. Biz çok memnunuz. Geçen sene sıralama tezgahımız yoktu. Onu da bu sene aldık ve sağım aşamasındaki tüm ekipmanlarımız tamamlandı. Şimdi artık böyle rahat rahat sağımlarımızı yapıyoruz.
Bu işlem yapılırken çok güzel bal kokuları yayılıyor etrafa.
Evet.
Bizim makinemiz manuel bir makine. Elle çevriliyor, otomatik değil. Ama bizim işimizi görüyor.
Çok kullanışlı. Diğer otomatik makinelerin bozulma riski %50 ise bunun neredeyse %10 ya da %25. Elektronik sistem olunca sıkıntı oluyor.
Arıcılık çok güzel bir meslek ama bu artan maliyetlerle birlikte ve iklim değişiklikleriyle birlikte arıcılık yapmak gitgide zorlaşıyor. Kayseri'de burada oturup da arıcılık yapıyorsan nakliye masrafın sıfır. Çok güzel bir şey yani. Ama bizim gibi gezici arıcılar için bu durum gitgide zorlaşıyor. Hal böyle oldukça da arıcılar gitgide bu işin kurnazlığına, çakallığına, sahtekarlığına başvurmaya çalışıyor. Tabii ki sözümüz meclisten dışarı ama gördüğümüz, duyduğumuz çok fazla şey var. Arıya glikozu veriyor, artık şeker de vermiyorlar. Şeker de pahalı olduğu için. Hani eskiden böyle şekerli bal falan deyip de yenmiyordu ya, artık şekeri de geçti, glikoz veriyorlar direkt. Yani geliyorlar, arıyı atıyorlar buraya. Glikozu da bir güzel basıyorlar. Sonra 2-3 gün sonra sağıma giriyorlar. Yani bu güzel nektarda bunu yapmak, tabii onlar toptancıya çalıştığı için, büyük firmalara verdiği için bunu çok önemsemiyorlar. Çünkü iyi bal da yapsa, kötü bal da yapsa toptancı aynı parayı alıyor. Maalesef her işte olduğu gibi bu işin de böyle kötü kullananları, adını kötüye çıkaranları var. Sonra o ucuz satılan ballarla bizim balımızı kıyaslıyorlar. Tabii öyle o hal olunca da insan üzülüyor ama onu yiyeceğinize hiç yemeyin daha iyi gerçekten. Aslında böyle oturup konuşmak istediğimiz çok şeyler var ama dediğimiz gibi bir türlü vakit olmadı bunları konuşmak için.
Ya sağımdan sonra konuşabiliriz ya da bir akşam hava güzelse sağımdan sonra karavanın böyle önüne oturup güzelce bir sohbet edelim.
Evet.
Ne oldu, ne bitti, buraya gelene kadar neler yaşadık, geldiğimizde neler yaşadık, ne tecrübeler edindik, hepsini paylaşalım.
<laughs> Evet.
Petek bal bekleyenler vardı. Ama dediğimiz gibi bizim arımız Muğla cinsi arı olduğu için böyle tam peteği komple sırlamıyor. Balı olgunlaştırıyor ama yarıya kadar sırlıyor, tamını indirmiyor. Hava serin gittiğinde falan da işte yiyor, açıyor onu. O yüzden yani gene biz böyle sağarken bakacağız. Sırlıları ayıracağız ama sanırım bu sene olmayacak.
Kasnak da ördüremedik çünkü. Havalar gerçekten kötü gitti. Doğru düzgün ham petek bile ördüremedik arıya. Bu sene böyle oldu. İnşallah önümüzdeki sene daha da iyi olacak. Etrafımızdaki arıcıları geziyoruz. Yani buraya adapte olmuş uygun arıyla çalıştıkları zaman gerçekten çok farklı şeyler oluyormuş.
Evet.
Bunu da tecrübe edindik. Yani şu anda maskesiz sağım yapıyorlar. Sağım çadırlarına zaten maskesiz giriyorlar. Arının içine tamamen maskesiz giriyorlar. Bu da bizi gerçekten biraz kıskandırıyor. Bu bize tecrübe oldu. Arı alma konusunda ya da arı cinsi seçme konusunda. Daha ikinci yılımız.
Evet.
Önümüzde daha uzun yıllar var. Yani ikinci yılda bu kadar şeyleri tecrübe etmek bizim için de gerçekten çok güzel.
Yani yeni başlayacak olan kişiler de arıcılığın hangi bölgede yapmayı düşünüyorsanız o bölgede çalışacak arıyı almanızı tavsiye ederiz. Biz yola çıkarken hem çam balı da düşündüğümüz için hem böyle işte başka kır balları, çiçek balları da düşündüğümüz için bir de bu kadar fark yaratacağını düşünmediğimiz için Muğla ve Anadolu'yla başladık işe. Anadolu güzel çalışıyor tabii ama Muğla çam balına adapte.
Hem aşırı yavru atıyor, sadece kendine kadar bal yapıyor. Hem de aşırı hırçın. Yani böyle Afrika katil arısı gibi. Onun için biz de arı ırkını tamamen değiştirmeye karar verdik.
Balı da satışa koymamız büyük ihtimal Eylül aylarını bulacak. Bal, polen ve diğer ürünler. Çünkü buradan gitmemiz o aylara denk gelecek. Burada kargo çok uzak. Bal sağımından sonra tabii işler bitmiyor. Yine arının tekrar bir sağımdan sonra bakım işlemleri var. Tekrar bir yavru kontrolü, ana kontrolü. Yine bir işimiz uzun yani. Bizim buradan gitmemiz büyük ihtimal Eylül'ü bulacak. Biz böyle mesajlar alıyoruz Instagram'dan. Bal ne zaman çıkacak, sizin balınızı bekliyoruz diye. Bu bizim için çok gurur verici bir şey. En güzel ballarımız çıktığı gibi sizlere ulaştıracağız. Bu bir arıcı için sanat eseri diyebiliriz. Yeni koyduğumuz ham peteğe böyle sırlı bal basmış. Çok güzel görünüyor.
Bugünlük gün sonuna geldik. Bal sağımımız devam edecek birkaç gün daha. Gün içinde bal sağımı yaparken biraz sizinle konuştuk, dertleştik, içimizde olan şeyleri anlattık. Bu kesinlikle başkasının malını kötülemek için değil, sadece tüketici olarak doğrunun, yanlışın, hani dürüst üreticinin ve dürüst olmayan üreticinin ayrımını yapabilmeniz için söylediğimiz şeylerdi. Çünkü artık işin içinde olduğumuz için biliyoruz neyin ne olduğunu. Bunu da sizlerle paylaşmak bu bizim görevimiz sonuçta.
İki kişi gerçekten çok zor oluyor. Dışarıdan petekleri çek, iki katlı kovanlardan buraya gelip sırrını al, sağ, tekrar sonra petekleri geri koy. Bu süreç böyle devam ediyor. Yorulduk, dinlenelim. Akşam üzeri olmaya başladı. Artık tarlacı arılar kovanına geri dönüyor. Petek almak biraz zorlaşıyor. Bal sağımında ne kadar dışarıdan nektar gelse de içindeki stokladıkları petekleri, balları aldığınız zaman arıda bir hırçınlık, bir kıskançlık oluyor. Bizim arıda daha çok oluyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Hasat şu anda çok güzel gidiyor.
Evet, maşallah diyelim.
Şu anda durum bizim için güzel.
Yani evet, fena değil. Daha iyi olabilirdi tabii arı ırkıyla eşdeğer olarak ama bu haliyle de iyi. Dediğimiz gibi biz zaten küçük üreticiyiz. Az kovanımızla kaliteli bal almaya çalışıyoruz. Ona da ulaştığımızı düşünüyoruz.
Tabii ki bal akımı devam ediyor. Arı günlük yiyeceğini karşılıyor. Daha açacak kekikler, kevenler var. Arı büyük ihtimal tekrar ballayacak. Duruma göre ikinci bir sağım da yapabiliriz aynı bu şekilde olursa. Bu yüksek rakımdan arıyı ballı bir şekilde deniz seviyesine indiremeyeceğiz.
Buradaki bir bilgiyi verecek olursak mükemmel bir balımız geliyor. Bal geliyor. Tadı harika, kokusu harika. Bekleyenler için bu müjdeyi verelim. <laughs>
Aslı benden önce tattı balı. Dün akşam da ben tattım. Tarif edilemeyecek güzel bir aroması, kokusu var.
Evet. Biz tarif edemiyoruz.
Evet.
O yüzden bal çıktığında siz alıp tadın. Tarifleri sizden biz bekleyelim. <laughs>
Evet, yorumlarda özellikle bekliyoruz.
Evet. Bu video maskeyle oldu. Çünkü sağım aşamasında arı çok biraz hırçın olduğu için maskeleri çıkaramıyoruz. Ama kıyafetin böyle hava geçiriyor olması bizi çok rahat ettirdi.
Büyük ihtimal maskeleri çıkartamayacağız. Yine kuzeyden rüzgar esmeye devam ediyor sağım sırasında. Bu rüzgarın şiddeti saatte 43 kilometre 50 kilometreye kadar çıkıyor. Arı sürekli hırçın oluyor. Bizim arımız zaten hırçın ve ekstradan üstüne hırçınlık biniyor. Önümüzdeki sezon bu işi düzelteceğiz. Maskesiz bakamasak bile yani kovanı açtığımızda ya da petekleri çektiğimizde bizi rahat edebilecek, sokmayacak düzeyde bir arı ırkıyla çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, evet. O zaman biz artık kapatalım, gidelim yemeğimizi yiyelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Geçen videoda oynamıştık. <laughs>
Aynen ya. <laughs> Bu videoda da ne yapalım?
Dans edelim.
Kıyafetler, dans edelim, dans edelim, dans edelim, dans edelim.
Dans edelim. <laughs> Dansı seviyoruz. <laughs>